Sevgili öğrenciler. Evet, ortaokula hoş geldiniz. Ben e, Adana Özel Gündoğdu Ortaokulu Fen Bilgisi Öğretmenlerinden Tuğba Bilgili. Evet, sizlerle ilk ünitemizi işleyeceğiz. Birinci ünitemiz Güneş, Dünya ve Ay. Evet çocuklar, e, Ay, görselde gördüğünüz gibi Dünya ve Güneş. Şimdi bakalım bu ünitemizde neler öğreneceğiz? Güneşin yapısı ve özellikleri, ayın yapısı ve özellikleri, ayın hareketleri ve evreleri, Güneş, Dünya ve Ay. <clears throat> Şimdi birinci bölümümüz güneşin yapısı ile başlayalım sevgili öğrenciler. Bize en yakın olan yıldız. Evet, Güneş bir yıldızdır sevgili öğrenciler ee, ve dünyamıza en yakın olan orta büyüklükte bir yıldızdır. Evet, Güneş bilim insanları için gizemini hala korumaktadır. Bu gizemi çözmek için on bir Şubat iki bin on tarihinde S D D olarak bilinen Solar Dynamic e, Observation uydusu Güneş hakkında bilgi toplamak için uzaya fırlatıldı. Güneşin enerjisinin nereden geldiği, bu enerjinin nasıl depolandığı gibi bilgileri aktaracak olan, e, S D D her otuz altı saniyede bir, e, C D'yi dolduracak kadar bildi, bilgi toplamaktadır. Evet, Türkiye Uzay Ajansı da çalışan bir mühendis olsaydınız Güneş ile ilgili neleri araştırmak isterdiniz? Bir düşünün bakalım. Şimdi çocuklar, e, biz daha önceki yıllarda dünyanın katmanlardan oluştuğunu öğrenmiştik ve şeklinin küreye benzediğini öğrenmiştik. Güneş de tıpkı dünya gibi katmanlardan oluşmaktadır ve şekli küreye benzemektedir çocuklar. Dünya ile Güneş'in arasındaki mesafe yaklaşık olarak yüz elli milyon kilometredir. Güneşin yüzeyinin sıcaklığı altı bin derece santigrat, içinin sıcaklığı ise on beş milyon derece santigrat olarak söyleniyor bilim insanları tarafından. Şimdi çocuklar, Çok çok önemli bir bilgi bizim için. Yeryüzündeki yaşamın kaynağı olan Güneş. Evet, Güneş olmasaydı dünyamızdaki yaşam, canlılık sona ererdi. Güneş sıcak gazlardan oluşan ve çevresine ısı ve ışık yayan bir yıldızdır. Güneşten yayılan enerjinin çok az bir kısmı yeryüzüne ulaşır. Bu enerji yeryüzündeki yaşamın devam etmesi için gereklidir. Evet, güneşten yayılan ısı ve ışık e, onun bir ateş topu gibi görünmesini sağlar. E, az önce de söylediğimiz gibi güneşin sıcaklığı yüzeyde altı bin derece santigratı, içinde ise on beş milyon derece santigratı bulur. Güneş ile dünyanın büyüklüğünü kıyaslayacak olursak, Güneş o kadar büyüktür ki içine yaklaşık bir milyon tane dünya sığabilir. Güneşi bir futbol topuna benzetirsek, dünyayı da yarım pirinç tanesine benzetebiliriz. Çok büyük değil mi çocuklar? Evet. Ama biz dünyadan güneşe baktığımızda onu çok küçük görüyoruz. Buradaki görselde gördüğünüz gibi iki parmağımızın arasına bile sığdırabiliyoruz. Peki nasıl oluyor bu? Güneşi olduğundan çok daha küçük görmemizin sebebi uzaktaki nesnelerin gerçek boyutlarından daha küçükmüş gibi algılanmasıdır. Evet, evrendeki sayısız yıldız arasında Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Güneşin dünyaya olan uzaklığı yaklaşık yüz elli milyon kilometredir. Güneşten çok daha büyük ve çok daha parlak yıldızlar vardır. Bu yıldızlar dünyaya o kadar uzaktır ki onları ancak gökyüzünde birer nokta olarak görürüz. Çok enteresan değil mi çocuklar? Çok fazla merak uyandırıyor bu uzayla ilgili her şey. Evet, şimdi çok önemli bir noktaya değinelim. Güneş ışınlarına doğrudan bakmak gözlerimiz için çok zararlıdır. Bu yüzden güneşe çıplak gözle ya da herhangi bir araçla, yani dürbün, teleskop, mercek, kamera, bunun gibi araçlarla bakılmamalıdır. Bu çok çok önemli bir nokta. Lütfen bu konuda çocuklar hassasiyet gösterelim. Şimdi Güneşe doğrulttuğumuz bir dürbünün arkasına bir parça kağıt veya karton koyup güneşe tuttuğumuzda doğru açıyı yakalarsak kağıt üzerinde güneşin görüntüsünün oluştuğunu görürüz. Burada gördüğünüz gibi çocuklar, e, görüntüde görülen koyu renkli lekeler güneş lekeleridir. Bu lekeler güneşin yüzeyinde daha soğuk olan bölgelerdir. Bu şekilde isimlendirilir. Evet, bilimin kahramanları. Bakalım kim var bilimin kahramanları köşemizde? Galileo Galilei. bin beş yüz altmış dört ve bin altı yüz kırk iki yılları arasında e, yaşamıştır bu bilim kahramanı. dört yüz yıl önce kendi icadı olan teleskopla kağıt üzerine düşürdüğü güneş lekelerini gözlemlemiştir. Belirli zaman aralıklarıyla yaptığı gözlemlerde güneş lekelerinin aynı yöne doğru kaydığını <clears throat> pardon, fark etmiştir. Böylece güneşin kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığı sonucuna ulaşmıştır. Galileo'dan sonra yapılan araştırmalar güneşin kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine. Buranın altını çizelim çocuklar. Bizim için önemli bir bilgi. Güneşin kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine döndüğü kanıtlanmıştır. Evet, görselde de Galileo Galilei'nin e, resmini görüyorsunuz. Şimdi sıra sende köşesinde bir sorumuz var. Sorumuzu çözelim. Diyor ki aşağıda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar verip ilgili ok yönünde ilerlediğinizde ulaştığınız e, çıkışı işaretleyiniz demiş. Bakalım sevgili öğrenciler, dünyadaki yaşamın temel kaynağı güneştir. Doğru, dünyadaki yaşamın, her türlü yaşamın, yani bütün canlılar için temel kaynağı güneştir. Dünya güneşten daha büyüktür demiş. Bu yanlış bir ifadedir. Çünkü güneş dünyadan daha büyüktür. Ee, ve bakıyoruz güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Bu da doğru bir ifade. Çünkü güneşten çok daha büyük ve çok daha parlak yıldızlar bulunmaktadır. Aynı şekilde çok daha küçük yıldızlar da bulunmaktadır. Bu nedenle üçüncü çıkış bizim için doğru cevaptır.
Şimdi gelelim ayın yapısı ve özelliklerine. Şimdi burada daha önceki yıllardan alınmış bir haber çocuklar. kırk beş yıl aradan sonra Ay'a yeniden yolculuk. İnsanoğlu kırk beş yıl aradan sonra Ay'a yeniden yolculuk yapacak. SpaceX adlı firmanın yaptığı açıklamalara göre iki bin on sekiz yılı içinde iki kişi Uluslararası Uzay İstasyonu'na kargo taşıyan Dragon Z uzay kapsülüyle Ay'a gönderilmesi öngörülüyor. Bir hafta sürecek uçuş çerçevesinde uzay aracı Ay'a inmeden etrafında tur atacak deniyor. Şimdi sevgili öğrenciler, bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığımızda gökyüzünde parlayan birçok gök cismi görebiliriz. Bu gök cisimleri arasında dünyaya en yakın olan Ay'dır. Ay dünyamızın tek doğal uydusudur. Ay bir ışık kaynağı olmadığı halde güneşten aldığı ışınlar sayesinde dünyadan görülür. Evet çocuklar, ayın kendi ışığı yok. Ay güneşten gelen ışık ışınlarını yansıttığı için biz sanki onu bir ışık kaynağıymış gibi görüyoruz ama aslında o bir ışık kaynağı değil. Evet, ay dünyadan çok daha küçük bir gök cismidir. Dünyadan gökyüzüne baktığımızda ayı diğer gök cisimlerinden daha büyükmüş gibi görürüz. Hem dünyadan hem de güneşten küçük olmasına rağmen ayın güneşten daha büyükmüş gibi görünmesinin sebebi dünyamıza güneşten daha yakın olmasıdır. Tekrar ediyorum çocuklar, ay hem dünyadan küçüktür hem güneşten küçüktür. Fakat sanki güneşten büyükmüş gibi görüyoruz biz onu. Bunun nedeni nedir? Ayın dünyamıza güneşten çok daha yakın olmasıdır. Evet, güneşin dünyaya uzaklığının yaklaşık yüz elli milyon kilometre olduğunu az önce söyledik. Ayın dünyaya olan uzaklığı ise yaklaşık olarak üç yüz seksen dört bin kilometredir. Peki ayın şekli, evet, ayın şekli bir küreye benzer. Bu kürenin yüzeyi pürüzsüz değildir. Ayın yüzeyinde meteor denilen gök cisimlerinin çarpması sonucunda derin çukurlar oluşmuştur. Bu çukurlara krater adı verilir. Evet.
Kraterlerin yanı sıra ay yüzeyinde kayalık vadiler ve yüksek dağlar da bulunmaktadır. Ayın atmosferi çok ince bir tabaka halindedir. Dünyanın atmosferiyle kıyaslanacak olursa ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. Bu yüzden rüzgar, yağış gibi hava olayları ayda görülmez. Gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı da çok fazladır. Gündüzleri çok sıcak, geceleri de çok soğuktur. Şimdi sevgili öğrenciler, ayın yüzeyi toz tabakası ile kaplıdır. Ayda rüzgar ve yağmurun olmaması sebebiyle yüzeydeki toz tabakası hiç değişmeden kalır. Bu nedenle astronotların ayda bıraktıkları ayak izleri sonsuza dek, eğer biri gidip bozmazsa, hiç bozulmadan kalabilir. Evet, şimdi sevgili öğrenciler devam ediyoruz. İşte Güneş, Dünya, Ay. Güneş çok büyük, Dünya ona göre küçük, Ay ise bunların içinde en küçüğüdür. Bunlar için modelleme yapacak olursak, Güneşi basketbol topuna benzetirsek, Dünyayı bir nohut tanesine, Ay'ı ise tane karabiberlere benzetebiliriz. Şimdi buyurun bakalım. Pulları sever misiniz? Burada e, pullar kullanılarak o yıllarda ve hatta günümüzde de hala e, basımlara devam ediyor bu tarz bilgilerde. E, pullarla size bazı bilgilerden bahsedeceğiz. İnsanlar çok eski zamanlardan beri uzaya gidebilmeyi istemişlerdi. E, size bir itirafta bulunayım. Ben de çok istiyorum uzaya gidebilmeyi. İlk uzay aracı aynı zamanda dünyanın ilk yapay uydusu Sputnik bir. dört Ekim bin dokuz yüz elli yedide dünya yörüngesine yerleşmiştir. üç Kasım bin dokuz yüz elli yedide fırlatılan Sputnik iki uydusu Laika adlı bir köpekle birlikte uzaya fırlatılmıştır. Böylelikle ilk kez bir canlı uzaya gönderilmiştir. İnsanlardan önce e, sevgili çocuklar, e, diğer canlılar e, bu uzay çalışmalarında e, kullanılmıştır. Uzaya ilk çıkan insan Yuri Gagarin on iki Nisan bin dokuz yüz altmış birde Vostok uzay aracıyla uzay yolculuğuna çıkmıştır. Dünyanın yörüngesinde tur atmıştır ve uçuşu bir buçuk saat sürmüştür.
Ay'a ilk uzay yolculuğu on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde gerçekleşmiştir. Apollo on bir isimli uzay aracı ile Ay'a ayak basan ilk astronot Neil Armstrong'tur. Ve Neil Armstrong'un ayak izi hala Ay'ın yüzeyinde durmaktadır. Çünkü ne dedik? Ee, orada hava olayları olmadığı için Ay'ın yüzeyinde sevgili öğrenciler, e, ayak izleri orada durmaktadır. Peki devam edelim. Şimdi geldik hangi bölümümüze? Ayın hareketleri ve evreleri. Şimdi çocuklar resimde burada bakıyorsunuz. Ay farklı farklı görünüyor. Farklı gecelerde ayı farklı görüyoruz. Peki neden ve nasıl böyle farklı görüyoruz? Şimdi bunları öğreneceğiz. Evet, dünyamızın tek doğal uydusu olan Ay sürekli hareket halindedir. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi ve dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Ay dünyanın etrafında yaklaşık yirmi yedi günde dolanır. Buna yirmi sekiz hatta yirmi dokuz olarak da yaklaşık dediğimiz için çocuklar e, duyabilirsiniz farklı kaynaklarda. E, bu da önemli bir bilgi. Evet, dünya güneşin etrafında dolandığı için Ay da dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Ay ve dünya güneşin etrafındaki hareketlerini yaklaşık üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar ki biz bu üç yüz altmış beş gün altı saate ne diyoruz çocuklar? Bir yıl diyoruz. Ayın güneşten aldığı ışınları dünyaya yansıttığını söyledik. Ay dünya etrafında dolanma hareketi yaparken ayın dünyaya ve güneşe göre konumu sürekli değişir. Bu da ayın ışık alan kısmının değişmesine neden olur. Bu yüzden dünyadan bakan bir kişi ayı farklı şekillerde görür. Ayın bu farklı görünümlerine, evet yine buranın da altını çizelim, bizim için önemli, ayın evreleri denir. Ayın evrelerinin tamamlanması için geçen süre takvimdeki ay kavramını oluşturur. Evet çocuklar, söylediğimiz gibi ay kendi ekseni etrafında dönüyor. Güneşteki, e, dünya da kendi ekseni etrafında dönüyor. Güneş de kendi ekseni etrafında dönüyor. Ama ay aynı zamanda dünyanın etrafında dolanıyor. Dünya da güneşin etrafında ne yapıyor sevgili öğrenciler? Dolanıyor.
Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.